Merhaba arkadaşlar. Bugün Free Fire oynayacağız. Ee, tabii bugün kardeşim yok. Kardeşim uyudu. Çok film izlerken yattı. Alcem, Alcem film izlerken yattı işte. Ona yarın işte yine kursu var. Ee, kursa gidecek. Ben de şimdi Free Fire oynayacağız arkadaşlar. Girmesini bekliyoruz. E, böyle videoların gelmesini istiyorsanız e, arkadaşlar ve like, like ve abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar buna beş like gelirse söz veriyorum, bunun yeni daha iyi videoları gelecek. Baktık beş like. Ha. Bir dakika arkadaşlar. Ben gidiyorum. Ben oraya gidiyorum ya, yatağımda devam edeceğim çünkü burası soğuk, annemin dediği gibi. Birazdan ben de uyurum. Dedim ki şu videomu çekeyim, ondan sonra uyuyayım. Ee, gördüğünüz gibi zaten oyuna giriyor. Yani girerse yani güzel olur çünkü bekliyorum. Ee, girmesini bekliyorum ama çok girecek gibi görünmüyor. Birazdan girer herhalde. Biz de göreceğiz tabii ki de. Şimdi oyuna giriyoruz arkadaşlar. Zaten bu oyunun yüzde zaten dört tur çıkıyor. dört beş tur çıkıyor. Birkaç tur daha falan oynarız yani. Ee, sabah falan çekemedim. Yemek yedik falan. Okula, kurstaydım ben zaten. Kurstan falan geldim. Mesela bakın yeni sezon gelmiş. Ha bu arada Bermuda'ya girmişiz. Bermuda'da da oynayışım daha iyi. Ben e, büyük ihtimalle bugün iyi bir oyun sergileyeceğiz. Tabii bunun için siz de gireceksiniz. Şu an dakikalar sayılıyor. Yani tabii ki bir tane kostüm, yeni bir kostüm geldi. O da bende var şu anlık. Ama şu anlık tek istediğim şey yeni bir tane motor gelmiş. Bir de yeni bir karakter, onu almaya çalışacağım. Zaten benim bir tane bağlama yerinden bir tane karakteri bağladım. Onu da deneyeceğiz. Bu arada uçak mı? Hiç, hiç böyle bir uçak gelmedi artık. Bence gelmiş, güzel olmuş.
Mesela ben böyle mesela bakın kaykayım altı da çok güzel mesela onun gibi. Ben böyle yani tatil ne tatil köyüne gidiyoruz. Tatil köyüne gidiyoruz şimdilik. Orası da iyi herhalde. Tabii göze bakıyorum arkamda adamlar var mı diye. Yok ve güzel bir oyun olacak gibi geliyor. Bakalım. İnşallah yeniriz. Bizim sınıfta işte herkes de girdi. İlkten A K falan buldum. Ee, arkadaşlar bunu P U B G ile karıştırmayın. P U B G ayrı, bu oyun ayrı arkadaşlar. Aynı P U B G gibi ama P U B G'den daha değişik. Zaten belli oluyordur. Mesela bakın. Böyle bu, bu böyle arkadaşlar. Bunu siz nasıl isterseniz yaparsınız. Bu sizin istediğiniz gibi kontrol ediliyor zaten. Ya bunda P U B G'ninki gibi neydi, ayar falan kayma falan yok, direkt tam kesebiliyorsunuz. Bir de adamlar çıkınca bazen göremeyebiliyorsunuz. Yani iyi oynayanlar için sıkıntı olmuyor. Benim için sıkıntı olmuyor yani, ben kesiyorum. Ya yani yanımda adam görsem bile dibimde falan kesiyorum. Ama bu oyunda da şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela yani ben anladım ya, canım bu kadar gitti. Buraya lastiğe bastığınızda gördünüz mü? Çok garip değil mi? Ben hiç anlamadım bu arada arkadaşlar. Nasıl olduğunu da anlamadım tam. Aşağı atlıyorum, gidelim. Zaten burada adam da vardı. O öldü herhalde. Bilmiyorum. Şuradaki arabaya bulup buraya doğru gideceğim. Ay, ilk önce şuradaki arabayı bulmam gerek. Buraya koşarak gidemem. Yolda da motor bulursam çok iyi olur. Azıcık zor. Şimdi az önce gördüğümüz kırmızı noktadaki, noktadaki adamlara gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah iyi olur da arkadaşlar benim videolarımda şöyle bir şey var. Daha video çekmeyi tam bilmediğim için video oyunu falan oynarken orada yanlış yapıyor olabilirim. Yanlış oluyorsa düz izleyebilirsiniz. Düz daha iyi oluyor. Daha iyi görünüyor. Yani öyle de izleyebiliyorsunuz da öyle çok küçük ekran oluyor. Ondan ben getirip koymuyorum oraya. Ben razı olurum açıkçası.
Kendisine rahatsız olmayan birisi varsa izleyebilir yani. O ona bağlı tabii de. Bana göre arkadaşlar şöyle desem, bana göre öyle değil yani. Bana göre mesela bu oyunu bütün oyunlarda kendi tarzını yaratacak. Öyle oynayacak yani. Daha mantıklı motorumu bulduk. Motorda ya arkadaşlar yani motorumuz şu şekil bu. Bence bana yani biz beğeniyorum ben. Ben beğeniyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız tabii beğeniyor mu? Yani like atarsanız çok iyi olur. Çünkü yani hiç like'ım yok. Başka da bir şey çekemiyorum. Nasıl bir şey yapacağımı bilmiyorum ya. Arada bir kardeşimi çekiyorum çünkü arada bir yani. Çok zamanımız olmuyor benim kardeşim, kardeşimle. O yüzden sizin bildiğiniz gibi biz kardeşiz. Bir sürü kursumuz var. Ya adamlara bakıyorum da yani. Tabii ya kötü oyuncular demiyorum. Da benim seviyem değil yani. Tamam güzel de yani. Salmaları falan merak sarıyorlar. Bu iyi bir şey bence yani. Ha, yenildik. Puh. Ben de bıçakla saldırdığım için yenildik tabii ki de. Aa, öbür hesabım daha iyiydi ya. Mesela bir hesabımda ben altın uçtum, evet. Ben annemin hesabındaydım. Benim telefonumda. E, o değişti. Mesela değişiyor arkadaşlar ya. Ben bence her şey size bağlı ya. Bana göre bence öyle. Herkese göre bağlı bence. Bu bence istediğine göre olur. Sizin istediğiniz bir dünya yok yani burada bildiğim kadarıyla. Öyle bir şey yok yani.
Bana göre yani herkes kendi istediğini yap. Yaparsa bence daha güzel olur. Tabii yani bazıları bizim bildiğimiz gibi yapmıyor. Normal kafadan öyle yapıyorlar. Tabii bu da bizim kurallarımıza aykırı şu anlık. Günlük görevlerden hepsinin bir sürü şey var. Hepsini alacağız. Daha çok var çünkü. Mesela aldım gördüğünüz gibi. Böyle aldım. Sonuçlara bak diyeceğiz. Tamam. Bakıyoruz. on oldu. Yani daha yüze geleceğiz. yüzde, iki yüzde, üç yüzde, dört yüzde, beş yüzde, altı yüzde, beş yüzde, altı yüzde. Şöyle. Tamam, şuradan bir şey vardı. Şunu var dışarıda. Ama reklam girdi. Dünya nasıl reklam girebilir? Ne saçma değil mi? Ne saçma. Ve şimdi arkadaşlar evet, herkes kendi istediğini yapar. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor ya. Çok sinirim bozuldu. Niye çıkmıyor acaba?
Kaç tane şey açtım. Son paramı da kullandım. Bir tane bile mor yazmadı. Ve son param. Param bitmiş zaten. Şundan geldi tabii de. Basıyoruz yani. Bu iki tane bir şey çıkmazsa yok artık. Son sayfa çıkar bence. Ya bu çıktı arkadaşlar. Tamam, başka bir şey çıkarmadık. Neyse. Ya ben yalnız kurtu seviyorum mesela ama zaten bir yerde çeşitli oynamışım ama. New ekip doğru. O zaman yalnız kurda bir kere girelim. O sonra zaten videoyu kapatırım büyük ihtimalle. Çünkü uykum var. Saat on oldu. Geç oldu yani zaten on değil de bilmiyorum, ben zaten başlamak istemiyorum. Bakalım nasıl oynayacağız arkadaşlar. Adam, adam nasıl oynuyor bizden. Of arkadaşlar, adam bug'a girmiş. Adam bug'a girdi ya arkadaşlar, benim taktiğimi falan biliyorsunuz. Bak şu bir dakika tekrar göstereyim size. Bu oyunun bir bug'ı. Buradan da çıkıyorsunuz. Siz başka yollar biliyorsanız şuraya zıplayınca bum. Onun için şöyle yaptım, şöyle yaptım. Çıkamadım, başaramadım. Bir şey deneyeceğim arkadaşlar. Hı, ya başaramadım. İyi başaramadım. Öylesine oynuyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Adam belki çalmam diye bir kere daha vurmuyorum. Of, vurdum. Arkadaşlar yani girmiyordum. Böyle oynamayacaktık ya. Şu sinirim bozuldu şimdi. Anladım. Yani saçma bir dakika.
Adam oynuyor oynuyor, adam geldi sonunda. Şükürler olsun yani. Telif yok. Telif ne olduğunu bilmiyoruz. Ben YouTube kurallarını yeniyorum. YouTube'un kuralları var mı? Ben de bilmiyorum daha yani. Oy, nasıl bir vuruştu. Vurdunuz mu adama hiç yapmadım arkadaşlar. Adam da bana vuran adam destek lan. Destek ve başka bir şey seçmiyorum. Destek almaya devam edeceğiz. İyi bana göre. Destek iyi bence. Bir hazır maçı burada görüyoruz. Bitti oyun. Bundan çok bir şey alamadım ama bir tur oynayacağım çünkü çok olmadı. Arkadaşlar yok tabii bazı insanların sevdiği şeyler de var. Bizim sevmediğimiz şeyler bazı insanlar sevmiyor. Bizim sevdiğimiz şeyi bazı insanlar seviyor. Hmm. Karakterde bir şey var galiba. Ya bir dakika ya, o karakterle oynayacağım. Ya. Kıl karakter seçtim robotu ya. Ama uzun şey atlayacaktım. Girelim ya. Ama onu oynamıyorum ya. Ne oynuyoruz? Arasında tamam gel. Gel bak.
Arkadaşlar gördünüz mü? Adam buraya sıkıyor ama beni öldürüyor. Arkadaşlar bu arada ben oyun oynarken yani dalıyorum, tam çok çok fazla konuşamıyorum çünkü yani odaklanamıyorum zaten. Odak, odaklanamazsam da yeniliyorum gördüğünüz gibi daha yeni gibi. Yenilmek de güzel bir şey değil yani bana göre. Daha iyi oynayabiliyorsam daha iyi oynayayım dedim. Mesela gördüğünüz gibi daha iyi oynayabilirse bir insan daha iyi oynar. Tabii inşallah siz de benim videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz çok güzel olur bu arada. Çünkü ilk videolarım. Herkesin ben bazı beğenmiyorsunuz. Ben tek beş like istiyorum yani beş like normal beş bin değil yani öbürlerinki gibi. Ben öbürleri gibi değilim yani. Öbürleri gibi satıcı da değilim. Mesela çok üzülüyorum. Bir şey olmaz ya. Yenersiniz. Ben vurdum. Ben vurmasaydım ölebilirdim. Bir dakika. Ya, bilmiyorum ben varız. Belki Roblox oynarız. Ne derseniz oynayın. Oyun oynayalım. Yorumlara yazabilirsiniz. Belki bazı kapatan kişiler yorum okuyabilir. Yani tamam bu oyun.
Bir kere gelsin arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar yani bu son oyunumuz demiştik. Ben son, çünkü son çok fazla oynadık. Gerçekten de. Ben ilk defa bu kadar fazla oynadım. Sizi bilemem. Ben yani ilk defa fazla oynadım. Arkadaşlar yapma yapıyoruz şu an gördüğünüz gibi. Günlük bütün görevleri bitirmiş olduk. Kullan dedik. Tatsuya. Şöyle bakalım. Bilmiyoruz şunu daha kullanmak. Sonuçlara bak. Tatsuya yine yendik. Son bir kere sen tamam. Evet yaptık tamam. Bir tane var. Tatsuya diye yapamadık. Tamam. Bakalım ne olacak mı? Oyun, oyunu dinleyeceğiz ya. Oyun artık kaynalar başladığı için azıcık kötü. Bana göre biraz saçma olmuş ya. Size bir şey göstereceğim bu arada arkadaşlar. Free Fire Free Fire'ın içinde de oyun var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oynuyorum. Bu oyun da yeni gelmiş. Böyle adam alacak. Adam sizi vurmaz tabii ki. Zıplama falan var. Tabii gittikçe zorlaşıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık adamlar da vuruyor. Benim canım azıcık azalmış. Gördüğünüz gibi benimki azalıyor. Yendim. Bu son turda. Arkadaşlar bu son tur. Buradaki adam iyi oynuyor. Gördüğünüz gibi bu adam da iyi oynuyor arkadaşlar. Adam bu adam da çok iyi oynuyor ya. Ben bu adamın oynayışını daha çözemedim arkadaşlar. Tabii yeniyor mu beni, yenemiyor. Hiç de yenemedi. Yine ben yendim. Ve arkadaşlar <laughs> bugünlük böyle videomuzun sonuna eriyoruz. <clears throat> Ve sağ, sağlıcakla kalın. İyi günler.